Merhaba arkadaşlar, yeni bir yayınla birlikteyiz. Bugün yirmi dört Ekim iki bin yirmi üç. Bu yayında Rojava'ya bakacağız. Rojava yönetimi, Kuzeydoğu Suriye Özerk Yönetimi Birleşmiş Milletler başta olmak üzere uluslararası hukuk kurumlarına bir dosya sundu. Bugün bu dosyada ne var? Türkiye'nin dört Ekim'den itibaren Rojava'ya yönelik yaptığı saldırıların ayrıntıları var. Bunlar hepsi belgelenmiş, görüntülenmiş, fotoğrafları çekmiş ve kapsamlı bir dosya haline getirilerek bugün sunuldu. Buna bakacağız. Tabii bu vesileyle bu saldırılarda neler oldu? Bilanço nedir? Gerçekten Rojava'ya nasıl e, kayıplara sebep oldu? Hem can kayıpları var, hem mal kayıpları var, maddi ziyan var. Kendi deyimleriyle alt ve üst yapıya yönelik saldırılar var ve birçok önemli konuda tabii felç edilen bir durum var. Yani elektrik yok, su yok vesaire. Bunun ayrıntılarına bakacağız ama ondan önce önceki gün ki dünkü yayınımızda da söylemiştik. Önceki gün e, Kamışlo'da bir araçta patlama meydana gelmişti ve e, iç güvenlik yani asayiş dün bir açıklama yapmıştı. Bir kadın hayatını kaybetti, bir kişi de yaralandı, bir erkek de yaralandı şeklinde bir açıklamaydı ve bugün hayatını kaybeden, daha doğrusu katledilen kadının kimlik, kimliği de, kimlik bilgileri de açıklandı. ANHA Havar Haber Ajansı'nda var. Kendisi Kuzey Kürdistanlı e, ve Remziye Altu. İsmi Remziye Altu, e, Geverli, bin dokuz yüz seksen yedi Geverli e, ve e, Kuzey Kürdistan'da, yani Bakur'da Türkiye'de çalışma imkanı kalmadığı için e, siyasi sebeplerden dolayı gözaltına veya alınmak veya tutuklanmak istemediği için e, Suriye'ye geçmiş, Rojava'da bulunuyor, Kamışlo'daydı ve e, bu açıklamada Kuzeydoğu Suriye Şehit Aileleri Meclisi bugün açıklama yapmış. Deniliyor ki e, diyor ki işte orada yapamadı, yani Bakır Kürdistan'da e, geldi Türk Devleti'nin saldırıları sonucu ve burada e, katledildi. Şimdi bir diğer haber var, onu da vereyim, sonra Rojava'ya yönelik saldırılara geçelim. Tiltemir'in köyleri hedef alındı bugün yine. Dün de olmuştu, evvelki gün de olmuştu. Gozeliye ve Leban köyleri. Şimdi tabii Suriye'nin kuzeyinde, Rojava'da, yani Suriye'nin genelinden önemli haberler geliyor ve dün Amerika Başkanı Biden tabii Yani Kürdistan saatiyle, Avrupa saatiyle gece ama orada öğlen öğlen e, bir basın toplantısı düzenledi. Ve bu basın toplantısında dedi ki kusura bakmayın, ben işte e, bir durum odasına, acil durum odasına gitmem ve ilgilenmem gereken bazı şeyler var dedi. Şimdi ortaya tabii çeşitli senaryolar atıldı. Bazı senaryolara göre zaten Biden'ın danışmanları kendisine kağıtla önceden e, yani yol haritası verdikleri için işte bu, bu konuda açıklama yapacaksınız. Sonra sorulara cevap vereceksiniz veya vermeyeceksiniz. Sonra işte bu toplantıdan sonra durum odasına gideceksiniz. Yani Biden'ın kağıtlarını, notlarını karıştırdığı söyleniyor. İşte yani rutin bir durum oldu. Basın toplantısından sonra durum odasına geçeceksiniz şeklindeki notu sanki o, o an geçmesi gerekiyormuş şeklinde algıladığını söyleyenler var. Tabii bunlar daha çok yani Amerika medyasına böyle yorumlayanlar var. Yani Biden çok yaşlıdır, her şeyi karıştırıyor şeklinde. Özellikle Trump e, yani Cumhuriyetçi e, kalemşörler ve çevreler bunu söylüyor. Bu doğru da olabilir, bilemiyoruz. Neyse ama bugün Devlet Bahçeli dedi ki işte dedi ben dedi yirmi dört saat tanımıştım. Bazıları diyor hani yirmi dört saat bitti. Sonra ne oldu? İşte Biden dedi hangi saatte acaba dedi o toplantıyı terk etti. Yani şunu dedi. Benim yirmi dört saatim dolduğu zaman Biden gitti durum odasına, yani bir şeyler oldu falan. Kimse inanmadı. Yani ben de inanmadım. Belki siz de inanmamışsınız ama Bahçeli de böyle bir izah getirdi. Ama dün akşam e, Kuzey Suriye'de, Kuzeydoğu Suriye ve Güney Suriye'de ki CENTCOM'un açıklaması da oldu. Bir saldırı oldu. CENTCOM Suriye'nin e, kuzey güneyinde, yani Tenef'ten kastediliyor, Ürdün sınırına. Orada Amerika ve Uluslararası Koalisyon'un e, üssü var. Orada bir saldırının olduğunu ama bunun e, önlendiğini, can kayıplarının olmadığını e, açıkladı. CENTCOM'un böyle bir açıklaması var. Sonra e, Deir ez-Zor'da yine Amerika ve koalisyonun üslerinin olduğu bu e, Al-Umer Patrol bölgesi var. Orada bir saldırı olduğu söylendi ki teyit edilen bilgilere göre de dört kamikaze drone saldırı olmuş. Kamikaze dronlardan üçü etkisiz hale getirilmiş. Biri bir yere çarpmış ama o çok şey olmamış. Yani bir e, önemli bir etkiye sahip olmamış. Dolayısıyla da bu şeyden sonra, yani bu durumdan sonra hemen bu IŞİD, İran yanları, şu bu falan, yani çeşitli gruplar çeşitli işte montajlarla, fotomontajlarla sanki büyük bir patlama olmuş gibi çeşitli fotoğraflar servis ettiler. Birçoğumuz buna kandık çünkü e, işte Aniden bazen gelince insan teyit etme gereği duymuyor. Bu bir eksiklik. Fakat bunun yalan olduğu ortaya çıktı. Yani Biden'ın daha çok işte bu Amerika üslerine yönelik saldırıdan ziyade İsrail Hamas meselesinden dolayı durum odasına gittiği söyleniyor. Çünkü esir, bir iki esir bırakma durumu falan var. Bu Amerika üslerine yönelik saldırı zaten rutinleşmiş. Geçenlerde Hewler'de de oldu ki bunun altında da İran var. Onu da belirtmek gerekir. Yani İran şunu söylüyor, işte Hamas'a Gazze'de kara operasyonu olursa ve Hizbullah'la bu Lübnan, Filistin hattında çatışma, Amerika çok yükleri çatışma genişlenirse biz de Amerika'yı başka yerde bölge çapında vururuz ki İran e, Dışişleri Bakanı'nın bu minvalde açıklamaları da var. Şimdi gelelim şeye arkadaşlar, bu başa, başlığa çektiğimiz konuya. Rojava, Kuzeydoğu Suriye Özerk Yönetimi Türk Devleti'nin on dört ile on Ekim arasında bir haftalık, yaklaşık bir haftalık saldırılarına yönelik bir rapor hazırladı. Ve bu raporu tabii İngilizce, Arapça, çeşitli dünya dillerine çevirerek Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri başta olmak üzere birçok uluslararası kuruma gönderdi ve bu raporda tabii bir kez daha bu saldırıların bilançosunu değerli toplu öğrenmiş olduk. Yani daha evvel haberlerden takip ediyorduk, açıklamalardan takip ediyorduk ve tabii bizler de yorum burada video çekerek size aktarmaya çalışıyorduk ama bütün bilgiler burada var. Şimdi burada ne var? Buna bakarak size aktaracağım. Diyor ki Türk Devleti'nin saldırılarının gaz ve petrol tesisi sahalarını, elektrik santrallerini, su istasyonlarını ve sağlık merkezlerini, göçmenlerin yaşadığı Vaşukani ve Roş kamplarını ve onlarca köyleri hedef aldığı belirtiliyor. Dosyada bunların tüm detayları var. Yani mesela sağlık merkezi, hastane diyoruz. Diyorlar nerede? İşte bu dosyada hepsi var. Saldırıda kırk yedi kişi katledilmiş. Bunların beşi Kobaneli, işte yirmi dokuz e, asayiş görevlisi vardı Derik'te biliyorsunuz. Ama toplam can kaybı e, kırk yedi, elli beş kişi yaralanmış. Ve bütün bu saldırıların sonucunda, bütün bu saldırıların sonucunda elli altı milyon dolar e, hasar olmuş, maddi hasar olmuş. elli altı milyon dolar. Yani nedir bu elli altı milyon dolar? İşte şey yani elektrik santralı şu bu falan. Şimdi bir de bunlar yeniden yapılırsa bu diyelim ki elli altı milyar milyon dolar daha yeni harcanacak. Yani yüz milyon dolardan fazla zarar olmuş. Tabii işte süreyi şunu bunu falan kastetmiyorum. Bu rapor Birleşmiş Milletler'e, Birleşmiş Milletler işte Antonio Guterres'e, İnsan Hakları, B M İnsani İşlerden Sorumlu Genel Sekreter ya da Suriye Özel Temsilcisi'ne, Amerika, İngiltere, Fransa, İsveç, Finlandiya, Hollanda, Yunanistan'ın e, Cenevre'deki e, B M'nin nezdindeki temsilciliklerine, e, B M'nin diğer kurumlarına, İsviçre Dışişleri Bakanlığı'na, Uluslararası Af Örgütü'ne, İnsan Hakları İzleme Örgütü'ne, Human Rights Watch'a, yerel, yerel ve uluslararası basın organlarına, Avrupa Birliği, Belçika, Hollanda Dışişleri Bakanlıklarına, Avrupa ve Belçika parlamentolarına, yani Avrupa Parlamentosu'na, ayrıca Belçika Parlamentosu'na, Belçika, Hollanda ve Lüksemburg'daki partilere, Belçika'nın işte uluslararası kurumlarına, çünkü Belçika'da e, özel yönetim temsilciliği var. Avusturya Baş Hükümetine, Avrupa İçişleri ve Dışişleri, e, Avrupa e, Konseyi İçişleri ve Dışişleri e, Dairesi'ne e, ve bütün işte Avrupa'daki medya organlarına gönderilmiş. Yani şimdi soru bu. Birleşmiş Milletler ve bu Avrupa ülkeleri ve bu uluslararası sivil toplum kuruluşları ve Dışişleri Bakanları ve medya organları ve şu ve bu bununla ilgilenecekler mi, ilgilenmeyecekler mi? Yani evet, bunu haber eden olabilir, parlamentoda bunu gündeme getirebilir ama genelde bu tür şeylerle ilgilenmiyorlar. Yani elbette bunu takip etmek, hani biz size bu kadar dosya sunmuştuk, ne oldu, bak bu kadar belge, delil, yani bu dosyada görüntü var, resim var, tanıkların anlatımları var, ne oldu diye peşine düşmek gerekiyor. Sürekli şeye sorgulamak gerekiyor ama bunlar durumu bilmediklerinden değil. Tabii Rojava Özerk Yönetimi doğru bir şey yapmış, yöntem olarak dosyalamış, belgelemiş, sunmuş. Bunu takip de edecek. Ama bunlar bilmediklerinden dolayı değil, siyasi hesaplarına gelmediği için genelde bu tür şeyleri takip etmiyorlar. Bakın Amerika Dış Başkanı Biden on dört Ekim'de ne dedi? Dedi Türkiye'nin bu, bu operasyonu kastetti, bu saldırıları Suriye'nin kuzeyinde sivilleri tehlikeye atıyor dedi. IŞİD'le mücadeleyi sekteye uğratıyor dedi. Yani Amerika aslında teyit etti diplomatik bir dille. Türkiye orada sivilleri hedef alıyor dedi yani. Sivilleri riske atıyor dedi tam e, anlamıyla. Şimdi dolayısıyla bu e, konuda tabii takipçi olmak lazım ama Birleşmiş Milletler'dir, e, işte bilmem diğer kurumlardır. Bu konularla fazla şey yapmıyorlar. Çünkü yani bir soruşturmanın olması, bir şeyin olması zaten mümkün değil ama ülkeler baz, bazında çeşitli girişimler olabilir zaman zaman. Bir soruşturma, bir kınama, şu bu falan olması için B M'deki prosedürün işlemesi gerekir ki işte bu da olmuyor. Yani her devlet kendi o an konjonktürel stratejik hesaplarına bakarak e, kararını veriyor. Durum budur arkadaşlar. Yani sadece bu dosyanın hazırlanıp sunulduğunu değil, aynı zamanda işte bu dört Ekim'le on Ekim arasındaki saldırıların bilançosunu da tekrardan bir e, hatırlatmak için e, bu yayını yapma e, gereği e, duyduk. Durum budur. E, bunun dışında şu anda evet bakıyorum, söyleyecek bir şey yok. İyi akşamlar.